My name is Gwendoline Christie.
Nathalie Emmanuel.
Buglanmış olabilir belki.
Rose Leslie.
A man has a thirst. A man does not drink for a day and a night. For I could make a friend.
I always imagine myself doing something much worse.
Digging latrine pits at the end of the world. I can't imagine anything much worse.
You lack imagination.
I'd like to speak with the Mountain.
I'm sure he would enjoy speaking with you.
He may not enjoy it as much as you think he would.
This baby killed Coronathan.
It's a lovely gown.
You think so? I can't decide how I like it better.
Ya Margaery'yi başka kimse oynayamazdı ya.
Ya.
Yani ya sen ya ben kitabı da okudum. Harbiden Margaery deyince inanılmaz oturuyor karı ya. İnanılmaz ya. Divine yani.
Elim ayağım titredi ya gelince.
Nasıl bu kadar oturabiliyorsun ya? Yani adam yazarken bu karıyı düşünmüş olabilir ya. Bu karı dünyaya o yüzden gelmiş de olabilir. Delirtiyor yani. Nasıl bu kadar denk gelebilir ya? Tam Margaery. Tam tam tam. Tam. Keşke yüzüme de otursa diyeni bir 10 dakika banlasana. Ned Stark oturuyor mu? Oturuyor ya. Şey, Ned Stark da evet tam. Tam. Şey de Stannis de, Stannis de inanılmaz bir casting bu arada.
Okey ya.
Stannis inanılmaz. Şeyi çok beğenmiyorum, Melisandre'yi. Yani daha şehvetli, daha genç bir şey hayal ediyordum ben kitaptakine şey yaptığında.
Hocam ona laf yok şimdi.
Yok, daha genç, daha şehvetli bir şey oluşuyordu. Robert tam oturuyor. Tam. Joffrey tam oturuyor.
Kitabı bilmem de yani ben dizi nezdinde konuşuyorum.
Jaime tam. Jaime yani. Jaime o kadar iyi bir casting ki wow. Wow yani. Cersei harika bir casting. Harika. Khaleesi
Bence çok iyi de bir oyuncu Cersei oynayan kadın.
Khaleesi biraz daha genç aslında da işte çok seks sahnesi olduğu için onu o kadar genç yapamadılar tabii. Kitapta adam farklı bir evren betimlediği için yani o Khal Drogo'ya gittiğinde çok küçük. Orada bir süreç. Arya konusunda emin değilim ya.
13 olması lazım. Khal Drogo'ya şey beşik kertme olmuyor herhalde 13'te. Ne oluyor? Ne bileyim. Nişanlıyorlar Khal Drogo.
Çocuk gelin oluyor direkt.
Direkt çocuk gelin oluyor aslında, evet. Ama orada şey, o Khal Drogo'ya bayağı bedel olarak veriliyor da. Berdel mi? Sansa Mansa da o yaşlarda. Ya evlilik yaşı o kitapta, o evrende öyle şey yapmış adam.
Farklı bir şey ya.
Yani 13-14 o civarda oluyor. Kötü dizi.
Tywin okey mi?
Dizi kötü. Ama 4'ten sonrası kötü. Çünkü 4'e kadar yazmış adam. Yani. Tywin de çok okey.
Peki kitapta nasıl Tywin? Yine taşşaklı bir adam.
Ya tabii devlet gibi. Ama şeydeki gibi değil yani. Dizide böyle Tywin tek adam gibi. Kitapta pek öyle değil. Çevresindeki adamlar falan filan var. İşte abisi var. O Mountain mesela çok şey kullandığı bir karakter falan. Lannister'lar bayağı ekip olayı aslında. Tek adam olayı değil. Evet, Kevan Lannister. Son kitap zaten Kevan Lannister'ın çocuklar tarafından bıçaklanmasıyla bitiyor. Ondan sonrası yazılmadı yani. Bu Qyburn'un şey yaptığı mor şekerlerle zombileştiriyor aslında çocukları. Zombileştirdiği çocukları üstüne salıyor. Bıçaklıyorlar çocuklar bunu. Spoilerım spoilerım olayı. Yarram okuyacaksın sanki amına koyayım. Okuyacak olsan şimdi o okurdun.
Almanlar da kaybediyor, haberin olsun.
Ha, 20 yıl oldu amına koyayım dizi biteli. Eline alıp iki sayfa yaprak çevirirdin okuyacak olsan. Natalie Dormer bu sahneden rahatsız olmuş.
Did you know in the show, the original version of Margaery and Tommen's scene in season 4, episode 4, where she sneaks into his bedchamber, was way more sexual and seductive than what was
Tabii, tabii. Kitapta bayağı el işi yapılıyor burada.
Bayağı el işi olayı.
Depicted in the show. After reading the script, Natalie Dormer, who plays Margaery, felt very uncomfortable with the scene and refused to do it unless the scene was toned down dramatically, which is what happened in the end. Natalie explains, "That scene was altered because I phoned Dan Weiss and David Benioff and said, I'm not comfortable doing this." Anyway, subscribe for more.
Ama Tommen'i oynayan çocuk reşit değil mi abi?
Like this? Or like this?
Kadın çok güzel ya.
Are you afraid, Onion Knight?
Someone once told me the night is dark and full of terrors.
Behold the son of fire, behold, all hail the warrior of light, the warrior of fire.
Abi buradan nasıl auditlediniz bu kadını siz ya? Bir noktada şey mi dediniz? Evet, memeleri görelim falan mı dediniz yani? Çünkü vücudu üstünden çok sahne var yani bunun. Burada hiçbir şey belli olmuyor ki. Nasıl, neye göre auditlediniz? Sonradan mı keşfedip yazdılar o sahneleri acaba? Oğlum ben gerçekçi adamım amına koyayım. Ben neyse onu söylüyorum. Ya buradan nasıl şey yaptılar, tümevarım yaptılar?
Valar Morghulis.
Valar Morghulis.
My mother was a whore. I come from nothing.
Ya sen iğrenç bir kastsın bu arada ya. İlk Daario Naharis daha iyiydi ama ikisi de kitaptakine benzemiyor zaten. Hiç alakası yok.
And before long, I will return to nothing. Let me kill this man for you.
All my life, men like you've sneered at me.
Kitapta Daario Naharis'in dişleri altın ve saçı sakalı mavi renk.
And all my life I've been knocking men like you into the dust.
You know nothing, Jon Snow.
Aa, Ygritte de muhteşem bir cast.
Ne çirkin bir kadın bu ya.
Aa, ama işte ama vallahi abi o kadar iyi bir cast ki Ygritte. Yani daha iyisi olamaz ya. 10 numara cast Ygritte. 10 numara.
Uzaylıya benziyor.
Peki Kit Harington'ın Jon Snow'a nasıl castlandığını biliyor musunuz?
Nasıl?
Ya hikayeyi anlatayım. Bu orospu evladı bir tane kızla hiç parası olmadığı için ilk buluşmaya gidiyor. Kızı McDonald's'a götürüyor. Kızla McDonald's'a gittiklerinde bir masa buluyor. Diyor ki buraya oturabilir miyim diyor. Adam da diyor ki buyurun oturun, ama adam garip garip bakıyor kıza. Adam garip garip bakınca kıza bu da mental oluyor. Ya diyor yarram ne bakıyorsun diyor. O da diyor ki karı çok çirkin amına koyayım falan diyor. O da öyle deyince yumruk sallıyor. Tutturamıyor, bunu dövüyor adam.
Gözü morarıyor. Ertesi günde audition'a çağırmışlar bunu. Gidiyor audition'a. Diyor ki yapacak bir şey yok yani, bu hani hayatımın işi olursa eğer. Gözü mor bir şekilde audition'a gidiyor. Audition'a gidiyor. Bunu da izliyorlar, ediyorlar.
Neyse abi.
Diyorlar ki süper. Alıyorlar bunu. Sonra diyorlar ki biz hani biraz kavgacı bir karakter. Biraz böyle yırtık bir karakter olduğu için Jon, senin de gözündeki morluğu görünce seni böyle gerçek hayatta kavgacı bir insan olduğunu düşündük. O yüzden aldık seni diyorlar. O adam Kit Harington.
İğrenç bir herif ya.
Niye?
Ben sevmiyorum. Gitsin realde de karıların götten koko çeksin. Oyunculuk yapmasın.
Beyler küfür olayı mı oldu? Game of Thrones'un en kötü kastı kim? Ramsay ya. Ramsay çok kötü ya.
Euron diyor Kegler.
Euron evet, biraz comic relief gibi oldu ya Euron. Değil mi? O pek anlamamış karakteri ya. Ama işte çok yazılmış da bir karakter değil ya. Ben asıl Victarion nasıl olacak diye merak ediyordum dizide. Yapmadılar amına kodumun <laughs> karakteri. Nasıl Victarion yapmıyorsun? Senin ananı sikerim ya. Orospu çocuğu, sen nasıl Victarion yapmıyorsun ya? Pislik. Pislik. Kit soylu değil mi? Değil ya, gerçek adı Kit Harington bile değil. O onun sahne adı.
Ne diyorsun ya?
Gerçek adı Jeff mi ne onun ya?
İnsan bu kadar mı loser olur ya?
Tabi lan değil. Gerçek adı. Jeff galiba gerçek adı onun.
Christopher mı? Olabilir öyle bir şey. Bak yazdılar. Christopher Catesby Harrington. Ya orospunun evladı, bunu öldüreceksin ya. Bak o C adını unuttum piçin. Şişko orospu evladı. Kitapları yazan adam neydi ya?
Kim ya? R.R. Martin.
Ah, George R.R. Martin. Tamam mı?
Ya yazmayacak abi. O Sibel Kekilli ile Branch falan yapsın.
Abi şu an ne yapıyorsan bırak abi. Abi Sibel Kekilli Branch'ı sal. Sibel'i sal. Uğraştığın yan işleri sal. Önüne bir A4 kağıt al. Anasını siktimin oğlu. Kurşun kalemle ne yazacaksan yaz. Senin ananı sikerim. Öleceksin zaten. Öleceksin. Götüremezsin yani. Bu külliyatı böyle yarım bırakıp gidemezsin. Piçin oğlu. Piçin oğlu. Elden Ring'le uğraşıyor. Senin ananı sikeyim ben.
Ha sen o yüzden nefret ediyorsun Elden Ring'den.
Orospu evladı, sen niye Elden Ring'le uğraşıyorsun ki?
Aa, şimdi anladım.
Ardından toplayacak çoluğu zerzevatı da yok amına koyayım. Orospu çocuğunun. Notlarını toplasın da bize sunsun. Ayrıca o ayrı bir hikaye. Yani onu da söyleyeyim şimdi. Sen Tolkien'in kitaplarını, külliyatını devam ettirecek seviyede birisi olabilmen için o seviyede de bir eğitim görmen lazım. Anladın mı? Christopher Tolkien, J.R.R. Tolkien kadar olmasa da çok saygıyı hak eden bir adam. Yani onu anlatabiliyor muyum? Onu
Önüne gelene haklarını satıyor ama.
Ha ya sat, o satmıyor. O Tolkien Foundation satıyor da. Yani Christopher Tolkien olmasa rezil bir şey olurdu yani bugün okuduğumuz şeyler. Evet, Christopher da zaten şey değil. Külliyatı siken onun oğlu Simon Tolkien.
Orospu evladı.
Simon tam bir aptal oğlu, aptal zerzevat, amına kodumun oğlu. Bunu gördün mü adamı öleceğini söylemiş.
Ne o? Ya geber orospu <laughs> çocuğu.
Abi bir yere katılmış Tolkien de birisi demiş gebercen kitapları yazacağım mı demiş. İnsanlar yuhlamış. Ne yuhluyorsunuz ya? Ne yuhluyorsunuz orospu çocukları? I am invested in this shit ya. I bought your stuff ya. Amına kodumun oğlu. Ya harcadığın parayı geçtim ya. Sen bana borçlusun ya. Sen bana bir kapanış borçlusun ya. Senin ananı sikerim ya. Yaz kısa kısa yaz bana. Bana kısa kısa yaz abi. Bana yaz kısa kısa. Bana de ki abi ne bileyim ben Faceless Man oldu Arya falan yaz. Bullet point yaz ya. Kitap yazma ya.